Çağın hastalığı olarak gösteriliyor obezite ve görünen o ki çok yakın bir tarihte tüm dünyayı saracak. Bu bir araştırmanın sonucu. Ürkütücü tablo 2030 yılını işaret ediyor. Yani 8 yıl sonrayı. En fazla obezleşecek ülkelerin listesinin ilk sırasında da Türkiye'de var. O listenin dışında kalmanın yoluysa elbette sağlıklı beslenmeden geçiyor.
Yedikçe güzelleşen millet biz.
Ye babam ye, hamını gırtlak.
Nasıldı tadı?
Çok güzel, çok güzel.
Harika.
Sizce gelecek dönemlerin pandemisi ne olacak dersiniz?
Gelecek yılların pandemisi...
Yeni bir hastalık mı tahmin etmemiz gerekiyor yani?
Evet, aslında bu bir hastalık.
Bence kesinlikle obezite.
Obezite pandemisi.
Ha, obezite o benim bir karşımda duruyor zaten.
Obezite zaten pandemi olarak gelmekteydi. Covid sadece araya girdi.
Ya biz Hataylıların genelde pek düşünmediği bir şey bu. <laughs> Evet.
Dünya Obezite Federasyonu bir rapor yayınladı. Öyle ki 2030 yılına kadar 1 milyar kişinin obezite olacağını duyurdu.
Öyle mi? Oo, çok ya.
Maalesef 2030 ve sonrasında toplumun yaklaşık 1/3'ü obez olacak.
Bu zaten gelecek yılların değil, bence günümüzün de o pandemisi bir nevi ama.
Şimdi bir tane ye bir şey olmaz ama buraya Araplar geliyor, adam 5-6 tane birden yiyor, tosun gibi oluyor maşallah.
Amerika'nın hepsi obez. Biz de yavaş yavaş obezleşiyoruz Avrupa olarak.
Ve bu liste arasında ne yazık ki ülkemizde var.
Çok üzücü.
Milletçe yemek yemeye bayılıyoruz. Kebaplar, ciğerler, dönerler.
Mantısı, yaprağı, yağlaması.
Ama bunların her biri bize kilo olarak geri geliyor. Hal böyle olunca obezite de alıp başını gidiyor.
Valla çok yiyoruz. Şimdi de yiyeceğim zaten tavukları.
Günde 6 öğünü gördüğüm oldu.
Türkiye'de sizce en obez şehir neresi?
İstanbul tabii ki.
Adana desem?
Hatay, Antep ve Maraş'ta buna ekleyebiliriz.
Çok şükür yani abi, iyi ki de Adana'dayız, iyi ki de obeziz yani.
Sabah ciğerdeyiz burada, öğlen kaburga kebabı, akşam da şırdana ve paçaya gidiyoruz.
Boş ver o işler, boş ver. En güzel şey yemek yemektir ya.
Ne olursa olsun biz bu lezzetlerden asla da asla vazgeçmeyiz.
Yine de sağlığımıza dikkat edin.
Aynen, ama formumuzu da korumamız lazım değil mi ama?
Eğer sosyal medya kullanıyorsanız Burak'la karşılaşmışsınızdır muhtemelen.